Merhabalar, ben Jucifer. Evet arkadaşlar, bugün Minecraft'ta kakao nano farmı nasıl yapılır onu göstereceğim. Hemen yapılışına geçelim. Öncelikle yukarı bakacak şekilde bir tane piston yerleştiriyoruz. Pistonun sağına, soluna ve arkasına birer blok koyuyoruz. Sağ ve soldaki bloklara fırlatıcı, arkadaki bloğu ise orman ağacı kütüğü yerleştiriyoruz. Ve kakao, kakaonun daha hızlı büyümesi için yukarıdan da bir tane fırlatıcı yerleştirmemiz lazım. Onu da hemen yerleştirelim. İkinci kısımda ise fırlatıcıların arkasına blok koymamız lazım. Ve blokların üzerine kızıltaş. Kızıltaşları yerleştirdikten sonra buraya tekrarlanıcı düzeneği yapacağız. Onu da gözlemciyle hemen yapalım. Gördüğünüz gibi sistem çalışmaya başladı. Şimdi durduracak mekanizmayı ayarlayalım hemen. İkinci gözlemcinin altına yapışkanlı piston koyuyoruz ve buraya redstone hattı çekeceğiz. Hemen çekelim redstone hattını. Buraya bir tane şalter koyacağız. Gördüğünüz gibi yaptığımız mekanizma sayesinde sistem duruyor. Şimdi yapacağım mekanizma ise pistonu kaldırıp indirmeye yarayacak hemen. Onu da yapayım. Bu koyduğumuz ikinci kızıltaşı kırıyoruz. Onun yerine bir tane yenileyici koyacağız. Ve kız, yenileyicinin yanına bir tane kızıltaş koyacağız. Ve gördüğünüz gibi sistem çalıştı. Şimdi ise nasıl çalışıyor hemen ona bakalım. Ben diğer sistemde kızıltaşları koyduğum için hemen burada göstereceğim nasıl çalışıyor. Kakaoları şuraya alalım ve sistem verimli çalışıyor mu ona bakalım. Başlatalım sistemi. on saniye geçmeden bir stack yaptık ve çalışıyor gördüğünüz gibi. Benim videom bu kadardı. Diğer videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay.